Arkadaşlar merhaba. Şimdi lityum piller bu 3 voltluk, bunlar 1,5 voltluk. Nasıl şarj edilir? Şimdi onları bir ölçelim, ne kadar akım kalmış. Eski piller bunlar. 2 volt civarı. Zaten bunlar 3 volttan 2.5 6'ya düştüğü zaman çalışmaz. Şimdi bunlar da daha küçüğü. Bunu deneyelim. 1.2 volt olarak. Yine aynı. 1.2. Bu değere düştüğü zaman çalışmaz. Elimizde bu piller vardır. Bunları değiştirmeye gerek yok. Basit şekilde bunları şarj edeceğiz. Önce bir çekici alıyoruz elimize. Bunların içerisindeki maddeler her ne kadar kuru olsa da sıvıdır. Kullandığımız zaman bu sıvılar elektrik akımını engeller. Bunu düzeltmek için çekicin ucuyla hafif vuracağız. Diğerlerini de yapalım bunları. Böyle tutalım. İçindeki sıvıyı böyle vurarak yer değiştireceğiz. Şimdi tekrar ölçelim. Bakalım bu ne kadar geliyor. Elimizde 3 voltun üzerinde 3.7'lik bir pil alıyoruz. Şimdi burası eksi ve burası da artı. Bunu 10'a kadar sayacağız. 10 saniye kadar. Bunlara daha kısa bir süre vereceğiz. Küçük olduğu için kayıyor biraz. Tekrar tutalım. Artısı şu alt kısmı, üstü de eksi. Artıyı artıya, eksiye eksiye veriyoruz.
Şunu da tekrar yapalım. Artı artı, eksi eksiye. Bu kadar yeterli. Şimdi değerleri ölçelim. 2.65'e yükseldi. Bunu biraz daha şarj edeceğiz. Diğerlerine bakalım. 1.5 voltun üzerine geçti. Öbürüne bakıyoruz. 1.5 volta yakın. Az bir süre daha bunu şarj edebiliriz. Tekrar şu pilimizi şarj edelim. Artı eksi. Bu büyük olduğu için biraz fazla tutmak gerekiyor. Şimdi tekrar ölçelim değerini. 2.7. Biraz daha şarj edeceğiz bunu. Değeri tekrar ölçelim. 2.8. Bu şekilde tekrar devam edeceğiz ki 3 voltu bulana kadar. Evet, bu kadar değer yeterli. Kullandığımız cihazı çalıştırmaya yeter. Bunu 3 volta gelene kadar yine bu şekilde hafif şöyle çekişle vurarak Çünkü bu büyük olduğu için biraz fazla tutmak gerekiyor. Evet, tekrar ölçelim. Bu kadar yeterli. Şimdi bunları çekiçle vurmadan direkt şarj edersek patlar. Ancak vurur da içindeki hava boşluğunu alırsak ve sıvı dağılımını yaygınlaştırırsak bu şekil şarj edebiliriz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.